Sevgili arkadaşlar merhaba. Sorumuz etki tepki kuvveti ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Her etkiye karşı zıt yönde bir tepki kuvveti oluşur. Evet, bu doğru. Etki varsa bir tepki var arkadaşlar. Eşit şiddette ve zıt yönde oluşuyor. 2. Etki tepki kuvvetleri farklı cisimlere etki eder. Evet, etki ve tepki kuvvetleri aynı cisim üzerine etki etmez. Farklı cisim üzerine etki eder. Mesela arkadaşlar ben diyelim şu an buradaki kumandaya dokunuyorum. Ne yapıyorum? Kumandaya bir etki yapıyorum. Kumanda tepki gösteriyor elime, parmağıma. Etkimiz kumandaya, tepkisi de parmağıma olmuş oluyor. Yine duvara diyelim bir yumruk attım. Elim acıdı değil mi? Yani ben duvara bir etki yaptım. Duvar da bana bir tepki göstermiş oldu. Yani etki tepki kuvvetleri farklı cisimlere etki eder. Doğru. Etki ve tepki kuvvetleri birbirlerine eşit büyüklüktedir. Evet, eşit büyüklükte ve zıt yönde olan kuvvetlerdir etki tepki kuvvetleri. Onun için cevabımız 1, 2, 3 yani E seçeneği doğrudur deriz. Etki tepki kuvvetleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Etki tepki kuvvetleri aynı doğrultudadır. Evet, eşit şiddette ve zıt yönde aynı doğrultu üzerinde olmuş oluyor arkadaşlar. Birincisi doğru. 2. Etki tepki kuvvetleri birbirlerine eşittir. Etki tepki kuvvetleri büyüklük olarak birbirlerine eşit fakat yön olarak zıt olduğu için diyelim bir cisme bir etki yapıyoruz. O cisim de bize bir tepki göstermiş oluyor. Etki tepki kuvvetleri eşit şiddette ve zıt yöndedir. Onun için birbirlerine eşittir diyemeyiz. Büyüklükleri ancak birbirlerine eşittir diyebiliriz. Onun için 2 yanlış. 3. Etki tepki kuvvetleri birbirlerini dengeleyemez. Etki tepki kuvvetleri aynı cisim üzerine etkimez. Mesela ben duvarı itiyorum. Duvar da bana tepki gösteriyor. Duvarın bana göstermiş olduğu tepki bende olan bir kuvvet. Benim ona yapmış olduğum etki de onda olan bir kuvvet. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Bunlar aynı cisim üzerine etkimediğinden dolayı etki tepki kuvvetleri birbirlerini dengeleyemez bilgisi doğrudur. O halde bu ifademiz de doğru olduğu için 1 ve 3 doğru, cevap C seçeneği olmalı. Yatay düzlemde bulunan masanın üzerinde vazo bulunmakta olup masa Ali tarafından uygulanan yatay kuvvet ile harekete geçirilememektedir. Hareket etmiyor, itiyor ama hareket etmiyor. Vazoya etki eden yer çekim kuvveti G yani ağırlığımız, masanın vazoya uyguladığı kuvvet N tepki kuvveti, Ali'nin masaya uyguladığı kuvvet de F masa. Masanın Ali'ye uyguladığı kuvvet F Ali, masaya etki eden sürtünme kuvveti de Fs şekildeki gibidir. Buna göre kuvvet ikililerinden hangileri etki tepki kuvvet çiftidir şeklinde sorulmuş. Bir kere etki tepki kuvvet çiftinin olabilmesi için eşit şiddette, zıt yönde ve farklı cisimlere uygulanması gerekiyor. Buna göre G ile N. Arkadaşlar G kütle çekim kuvveti yani ağırlıktır. Dünya ile buradaki vazo arasında bir kütle çekim kuvveti uygulanıyor. Dünyanın vazoya yaptığı kütle çekim kuvveti ile vazonun dünyaya yaptığı kütle çekim kuvvetleri eşit şiddette ve zıt yönde etki tepki kuvvet çiftidir. Ama arkadaşlar buradaki N ile G etki tepki kuvvet çifti değil. Neden? G buradaki cismin ağırlığı, cisme uygulanan bir kuvvet. N de vazoya masanın uyguladığı tepki kuvveti yine vazoya uygulanan bir kuvvet. Yani cisme uygulanan bir kuvvet. G ile N zaten aynı cisim üzerine etkiliğinden dolayı etki tepki kuvvet çifti olamaz.
F masa ile Ali. Masa ile Ali arasında arkadaşlar bir etkileşim var. Bakın Ali masaya bir kuvvet uyguluyor. Masa da Ali'ye bir tepki kuvveti göstermiş oluyor. Ve bunlar eşit şiddette ve zıt yönde ve farklı cisimlere uygulanmış mı? Evet. Masa Ali'ye tepki göstermiş. Ali de masaya bir kuvvet, F masa şeklinde bir kuvvet uygulamış. Farklı cisimler uygulanıyor. Eşit şiddette ve zıt yönde. O zaman bir etki tepki kuvvet çiftidir. 3. F masa ile FC. F masa masaya uygulanan Ali'nin uyguladığı kuvvettir. FC de masaya zemin tarafından uygulanan sürtünme kuvvetidir. Bu kuvvetler eşit şiddette ve zıt yönde hareket etmiyorsa eşit şiddette ve zıt yöndedir. Fakat etki tepki kuvvet çifti değildir. Neden? Aynı cisim üzerine etkimiş arkadaşlar. Etki tepki kuvvet çiftlerinin mutlaka farklı cisim üzerine etkimesi gerekiyordu. Onun için arkadaşlar bu da etki tepki kuvvet çifti değildir. Cevabımız yalnız 2, yani B seçeneği doğrudur. Tahta yüzeye çivi çakarken şekil 1'deki gibi vurulduğunda çivinin şekil 2'deki gibi tahta zeminde ilerlediği, çekicin ise geriye sektiği gözleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Çekicin çiviye uyguladığı kuvvet çivinin tahtaya girmesini sağlar. Evet, çekicin çiviye uyguladığı kuvvet arkadaşlar çivi tarafından tahtaya iletilir ve tahtaya girmesini sağlar. Bir doğru. 2. Çekicin geri sekmesinin nedeni çivinin çekice uyguladığı tepki kuvvetidir. Bakın burada bir etkileşim gerçekleşiyor çivi üzerinde. Ne yapıyoruz? Biz çekiçle çiviye vuruyoruz. Çivi de çekice tepki kuvveti göstermiş oluyor ve onu ters yönde hareket ettirmiş oluyor. Bu da doğrudur arkadaşlar. 3. Çekiç ve çivi arasında oluşan etki tepki kuvvet çiftleri, etki tepki kuvvetleri eşit büyüklüktedir. Evet arkadaşlar, biz ona etki yapıyoruz. O da bize tepki gösteriyor. Etki tepki kuvvetleri eşit şiddette ve zıt yönlüdür arkadaşlar. Çivinin çiviye yapılan, çekiç tarafından yapılan kuvvet diyelim 10 Newton. Çivi de buradaki çekice 10 Newton ters yönde bir tepki göstermiş oluyor. Etki tepki kuvvetleri eşit büyüklüktedir demiş. Evet, eşit büyüklükte ve zıt yönlü olurlar ve farklı cisim üzerine etkililer. Ondan dolayı da 1, 2, 3 hepsi doğrudur. Ağırlığı G olan K cismi şekil 1'deki gibi sabit hızla aşağı indirilirken ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü T'dir. K cismi yatay masa üzerinde şekil 2'deki gibi dengedeyken masanın cisme uyguladığı tepki kuvveti N'dir. Buna göre G, T, N kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Bakın arkadaşlar, buradaki kütlemiz aşağı yönde sabit hızla hareketle indirilmiş. O halde ipteki gerilme kuvveti cismi yukarı çeken kuvvettir. Cismin ağırlığı da aşağı çeken bir kuvvettir. Bu cismin sabit hızla hareket edebilmesi için ağırlığın buradaki ipteki gerilme kuvvetine büyüklük olarak eşit olması gerekir. Masaya bıraktık K cismini. Masaya bir etki yapıyor. Masa da buna eşit şiddette bir tepki kuvveti göstermiş oluyor zıt yönde. O zaman masanın K cismine göstermiş olduğu tepki kuvveti K cisminin masaya yapmış olduğu etki kuvvetine eşit olmuş olacak. Yani şiddet olarak G de buradan N'e eşittir diyoruz. O zaman G, T, N bunların hepsi birbirlerine eşit şiddette ve zıt yönde olan kuvvetlerdir. Onun için cevabımız A seçeneği doğrudur. Sürtünmelerin önemsenmediği sistemde özdeş kaykaylar üzerindeki M kütleli çocuk ve 4M kütleli babası şekildeki gibi durmaktayken çocuk babasını F kuvvetiyle itiyor. Tabi bu etkileşim kuvveti olduğu için çocuk F kuvvetiyle iterken babası da ona F kuvvetiyle eşit şiddette ve zıt yönde bir tepki kuvveti uyguluyor. Buna göre çocuk ve babasına ait niceliklerinden hangileri birbirlerinden farklıdır şeklinde sorulmuş. Şimdi çocuğun babaya yaptığı etki kuvvetine F dersem arkadaşlar, baba da eliyle ters yönde bir tepki kuvveti göstermiş oluyor. Bunlar eşit şiddette ve zıt yönde kuvvetlerimiz olacak. Bunlar etki tepki kuvvet çifti ve farklı cisimler üzerine etkimiş oluyor. Çocuk babaya bir etki yapıyor. Baba da çocuğa bir tepki göstermiş oluyor. Bir hareket yönleri. Tabi uygulanan kuvvetler yönünde cisimler hareket edeceği için başlangıçta çünkü durmakta. Ondan dolayı da baba sola doğru hareket etmeye başlarken çocuk da sağa doğru hareket etmeye başlayacak. Bir doğru. Etki tepki kuvvetlerin büyüklükleri birbirlerinden farklı mı? Etki tepki kuvvetleri arkadaşlar eşit şiddette ve zıt yönde oldukları için kuvvetlerin büyüklükleri birbirlerine eşittir. Bunlar farklı değildir. 3. İtme sırasındaki ivmeleri. İtme sırasındaki arkadaşlar ivmeleri F eşittir M çarpı A prensibiyle bulunacak. Her ikisine uygulanan kuvvet de aynı. Ama babanın kütlesi 4M, çocuğun kütlesi M olduğundan dolayı o zaman babanın kütlesi ve çocuğun kütlesi ivmesine baktığımızda babanın ivmesi kütlesi büyük olduğu için az, çocuğun ivmesi de daha büyüktür. Yani çocuk daha büyük hızla geriye doğru hareket etmiş olacak. Çocuğun ivmesi babanın ivmesinden büyüktür. O halde itme sırasındaki ivmeleri farklıdır. Bize farklı olanlar sorulduğu için 1 ve 3 C seçeneğimiz doğrudur. Şekildeki yüzücü havuzun kenarındaki duvarı ayaklarıyla şekildeki gibi itiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Yüzücünün duvara uyguladığı kuvvet ile duvarın sporcuya uyguladığı tepki kuvvetleri eşittir. Arkadaşlar buradaki etki tepki kuvvetleri eşit büyüklükte ama yönlerinden dolayı bunlar yönleri farklı olduğundan dolayı bu kuvvetleri eşit diyemeyiz. Sadece büyüklükleri eşittir deriz. Birincisi yanlış. Yüzücü duvarın ayaklarına uyguladığı tepki kuvvetinden dolayı ivmelenir. Tabi duvara bir etki yapıyorsun. Duvar da sana tepki gösteriyor ve net bir kuvvete maruz kaldığı için burada yüzücü F eşittir M çarpı A prensibine göre bir kuvvet varsa bir ivmelenme vardır arkadaşlar. Ondan dolayı da ivmelenir, doğru. 3. Yüzücünün duvara uyguladığı kuvvetin yönü ile ivmelenme yönü aynıdır diyor. Bakın yüzücü duvara F duvar şeklinde şöyle bir kuvvet uygulamış sağa doğru. Tepki kuvveti de sola doğru ve tepki kuvveti sayesinde buradaki çocuk ivmeleneceği için kuvvetin yönüyle ivmenin yönü aynı olmuş oluyor. Yani sporcuya uygulanan kuvvetin sporcunun ivmesinin yönünü belirlediğini biliyoruz. O zaman bu kuvvetlerde etki tepki kuvvet çifti olduğu için haliyle bu sağ tarafa doğru bir kuvvet, Futbolcuya uygulanan kuvvet ve onun ivmesi de sola doğru olduğu için bunlar zıt yönlüdür. Burada aynı yönlü dediği için yanlış. Cevap bundan dolayı B seçeneği olmalı diyeceğiz. Kıvanç ve Kerem buz pateni pistinde şekildeki gibi dururken Kıvanç Kerem'i F kuvvetiyle itiyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş ve sürtünmelerin önemsiz olduğu belirtilmiş. Şimdi arkadaşlar burada bir etkileşim, yani etki tepki kuvveti dediğimiz bir kuvvet karşımıza çıkıyor. Etki tepki kuvvetleri eşit şiddetli ve zıt yöndedir. Yani Kıvanç Kerem'i F kuvvetiyle itiyorsa o zaman Kerem de Kıvanç'a tersi yönde eşit şiddette bir kuvvet uyguluyor. Ve onun için de burada eksi F şiddetinde veya eksi F şeklinde bir kuvvet uygulamış olacak. O zaman birinci yargımız yanlış. Neden? Bir, Kerem de Kıvanç'a F kuvveti uygular demiş. Bakın vektörel büyüklüklerde yön burada önemli. O halde eksi F kuvveti uygular demesi lazım. F kuvveti uygular dediği için bir yanlış. 2. Kerem'in K noktasına ulaşma süresi Kıvanç'ın L noktasına ulaşma süresinden kısa ise kimin? Kerem'in. Kerem'in süresi kısa ise atıyorum buna T dediğimde buna da 2T diyelim. Kıvanç'ın kütlesi Kerem'in kütlesinden fazladır. Arkadaşlar şimdi burada Kerem'le Kıvanç ne yapıyor? Dururken birbirlerine kuvvet uygulayıp ivmeli hareket yapıyorlar. Ve ivme F eşittir M çarpı A prensibine göre kuvvetlerimiz eşit büyüklükte kütle ile ivmeler ters orantılıdır. Buna göre o zaman bakın şimdi süre ile ivme arasındaki ilişkiye geçelim. Bakın aynı yolları alıyorlar. Aynı yolları alırken x eşittir 1 bölü 2 AT kare formülüne başvuralım. İvmeli hareket denklemlerinde arkadaşlar zamana bağlı yol denklemimiz bu şekilde bulunuyordu. Yollarımız aynı, x'lerimiz aynı iken a'larla t'ler ters orantılıdır. O halde arkadaşlar burada ne olmuş oluyor? Süre ile ivme ters orantılı olduğu için süresi büyük olan ivmesi küçüktür. O zaman burada Kıvanç'ın ivmesine A dediğimizde burada Kerem'in ivmesine de 2A diyelim. Bunu arkadaşlar büyüklük küçüklük olarak yazıyorum. Gerçek bir değer olarak yazmıyorum burada. Tabii kareleri falan olduğu için haliyle tam bu değerlerle örtüşmüyor ama sonuçta Kerem'in K noktasına ulaşma süreci Kıvanç'ın L noktasına ulaşma süresinden büyük olmuş oldu. O halde arkadaşlar bize ne demiş? Kerem'in K noktasına ulaşma süreci Kıvanç'ın L noktasına ulaşma süresinden kısa. Bakın Kerem'in daha kısa demiş. Evet, T'ye 2T şeklinde yazmıştık. Kıvanç'ın kütlesi de Kerem X'ten fazladır. Evet, Kıvanç'ın kütlesi de Kerem X'ten fazladır diyor. Şimdi onu ivmeden yararlanıp bulmuş olacağız. Bakın aynı kuvvetlere maruz kalmışlar. Her ikisine de F dedim. Peki ivmeleri ne demiştik? Kerem'e 2A, Kıvanç'a da A demiştik. O zaman M, Kerem, M1 diyelim buna, karışmasın. İkisi de K ile başladığı için M2 diyelim. 2A'ya A. Buradan da karşımıza arkadaşlar birincisinin yani Kerem'in kütlesini M dersem buradan Kıvanç'ın kütlesinin de 2M olduğunu söyleriz. Kıvanç'ın kütlesi Kerem X'ten fazladır demiş. Evet, Kıvanç'ın yani M2'nin kütlesi M1'den fazla. Bu kesinlikle doğru oldu.
3. Kıvanç ve Kerem'in K ve L noktalarındaki hızlarının büyüklükleri eşittir. Arkadaşlar bir kere buraya geldiklerinde ivmeleri farklı, süreleri farklı. Peki bize hızlarının büyüklükleri eşit diyor. Peki iş eşittir enerji ilkesi var mıydı arkadaşlar? İş eşittir enerjideki değişim miktarı diyorduk. Peki kuvvetlerimiz burada ne kadarlık iş yapıyor? F çarpı kuvvetlerimiz F şiddetinde. Ne kadar yol alıyor? Aynı yol alıyorlar. Yani X'de D kadarlık yol alıyor. F çarpı D oluyor. F çarpı X'lerimiz aynı. İşlerimiz aynı olduğu için enerji değişimlerimizin de aynı olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar başlangıçta durdukları için bunlar K ve L noktalarına vardıklarında bunların sadece kinetik enerjileri kalmış oluşuyor. O halde her ikisinin de kinetik enerjilerin yapılan işler aynı olduğu için kinetik enerjilerin de eşit olması gerekiyor. Peki kinetik enerji nasıl bulunuyordu? Kinetik enerji 1 bölü 2 m v kare ile bulunuyor. Peki arkadaşlar kinetik enerjileri eşitse kütleleri farklı olduğu için hız büyüklükleri farklı çıkmaz mı? Çıkar. Demek ki arkadaşlar hız büyüklüklerinin burada farklı olduğunu anlayabiliriz. Onun için de burada hız büyüklükleri eşittir dediği için bu da yanlış. Cevabımız yalnız 2 kesinlikle doğru. Yani B seçeneğimiz doğru olmalı diyeceğiz. Ali ve Alp sürtünmeli yatay düzlemdeki koliyi yatay doğrultularda sabit F1 F2 kuvvetleriyle ittiklerinde kolinin ok yönünde sabit süratle hareket ettiği gözleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Bakın şimdi arkadaşlar F1 F2 kuvvetleriyle Alp de Ali de buradaki kutuyu itiyor. Ok yönünde sabit hızla gidiyorsa ortam sürtünmeli olduğunda sürtünme kuvvetinin harekete zıt yönde, bakın sola doğru alacağız. Burada sürtünme kuvveti sol tarafa doğru. Peki sabit hızla gidiyorsa net kuvvetin sıfır olması gerekiyor mu? Evet. O zaman demek ki koliye etkiyen net kuvveti düşünelim arkadaşlar. Koliye etkiyen net kuvvet sıfır ise bakın sağa çekenler sola çekenleri var. Koliyi Alp F1 kuvvetiyle sağa doğru itiyor. O zaman sağa çeken F1 kuvveti sola doğru olan F2 ile FS'nin toplamına eşit. Yani F2 artı sürtünme kuvveti dediğimizde F1, F2'den de FS'den de büyük. O halde 1, F1 ve F2 kuvvetleri etki tepki kuvvet çiftidir. Arkadaşlar F1 ve F2 kuvvetleri aynı cisme uygulandığından dolayı etki tepki kuvvet çifti değildir. Burada neler etki tepki kuvvet çifti? Ali'nin buradaki cisme yaptığı, koliye yaptığı kuvvet ile kolinin Ali'ye gösterdiği tepki kuvveti etki tepki kuvvet çiftidir. Aynı şey burada Ali ile kutu arasında geçerli. Demek ki F1 ile F2 etki tepki kuvvet çifti olamaz. Çünkü aynı cisim üzerine etkiyor. 2. Kolinin başlangıçta bir ilk hızı vardır. Sabit hızla gitmesi için net kuvvet sıfır olduğunda sabit hızla gitmesi için başlangıçta mutlaka belli bir hızın olması gerekiyor. 3. F1 kuvveti F2'den büyüktür. Evet, şiddet olarak F1 kuvveti F2'den büyüktür. Çünkü arkadaşlar ok yönünde giderken sürtünme kuvveti sola doğru olduğu için o halde F1 F2 ile sürtünme kuvvetinin toplamı F1'e eşit oluyor. Onun için F1'in her ikisinden büyük olduğunu söylemiştik. Cevap 2 ve 3, E seçeneği doğrudur.